Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün kuvvet konusunu işleyeceğiz. Kuvvet cisimde şekil değişikliği yaratan, cismin hareket yönünü, doğrultusunu, hızını değiştiren etkiye denir. Dinamometreyle ölçülür ve vektörel bir büyüklüktür. Arkadaşlar kuvvet aslında temas gerektiren ve gerektirmeyen kuvvetler olmak üzere bunu biz iki başlıkta inceliyoruz. Peki temas gerektiren kuvvetler nedir ve nelerdir ona bakalım. Arkadaşlar temas gerektiren kuvvetler adı üzerinde fiziksel bir temas gerekiyorsa bu kuvvet için o zaman bu kuvvet temas gerektiren kuvvetlerdir. Peki neler temas gerektiren kuvvetlerdir? Kısaca bir bakalım. Arkadaşlar kaldırma kuvveti, sürtünme kuvveti, rüzgar kuvveti, hava direnci bunlar temas gerektiren kuvvetlerdir. Peki temas gerektirmeyen kuvvetler neler? Burada da yine şu tanımı yapabiliriz. Fiziksel bir temas olmadığı sürece bu kuvvetlere temas gerektirmeyen kuvvetler ismini veriyoruz. Bunlar neler olabilir? Kütle çekim kuvveti, manyetik kuvvet, Coulomb kuvveti, elektriksel kuvvet bunlara örnek olarak verilebilir değerli arkadaşlar. Arkadaşlar doğada 4 tane aslında temel kuvvet var. Burada hemen şu uyarıyı yapmak istiyorum. Kaldırma kuvveti temel bir kuvvet değildir arkadaşlar. Peki doğadaki 4 temel kuvvet nelerdir? İsterseniz onlara bir bakalım. Arkadaşlar 4 tane var demiştik. Önce isterseniz ilk ikisine bakalım. Güçlü nükleer kuvvet ve elektromanyetik kuvvet. Arkadaşlar güçlü nükleer kuvvet adı üzerinde evrendeki en büyük kuvvettir. Atomun çekirdeğinin içerisinde olur. Proton ve nötronları bir arada tutan kuvvettir. Bir başka deyişle diğer adı yeğin kuvvet olarak geçer ve menzili yani etki alanı çekirdeğin içidir arkadaşlar. Çünkü proton ve nötronlar arasında olur demiştik. O zaman mantıken tabii ki çekirdeğin içerisinde olması gerekiyor. Menzili sınırlıdır. Elektromanyetik kuvvet ise elektrik yüklü parçacıklar arasındaki oluşan bir kuvvettir arkadaşlar. Kuvvetin büyüklüğü yüklerin büyüklüğüne bağlı, aradaki uzaklığın karesiyle aynı zamanda ters orantılı, yüklerle ise doğru orantılıdır. Menzili sonsuz olup şiddeti sonsuzda sıfır olarak kabul edilir. Diğer iki kuvvetimiz ise zayıf nükleer kuvvet ve kütle çekim kuvvetidir. Zayıf nükleer kuvvet birçok parçacığın ve atomun kararsız olmasından sorumludur. Menzili güçlü nükleer kuvvetteki gibi atomun içerisindedir ve menzili sınırlıdır, sonsuz değildir.
Radyoaktif bozulma sırasında ortaya çıkar. Kütle çekim kuvveti ise bu dört temel kuvvet içerisinde en zayıf olan kuvvettir. Cisimlerin birbirine uyguladığı, kütlelerinden kaynaklı uyguladığı bir kuvvettir arkadaşlar. Menzili sonsuzdur ancak sonsuz da yine sıfır olarak kabul edilir. Kütle çekim kuvveti cisimlerin kütleleri ile doğru orantılı, aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı olacaktır değerli arkadaşlar. Kütle çekimiyle yine ilgili, ilintili isterseniz kütle çekim yasasına bir bakalım. Arkadaşlar biraz önce demiştik ki iki cisim, ki bunlar gezegenler de olabilir, iki cisim birbirine çekme kuvveti uygular demiştik ve kütlelerle doğru, aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır bu büyüklük demiştik. Arkadaşlar iki tane gezegenimiz var. Bunların arasındaki mesafe D kadar, kütleleri MK ve ML olsun. Bunların birbirine uyguladıkları kuvvetler için ne diyeceğiz? Kesinlikle eşittir ifadesini kullanmayacağız arkadaşlar. Neden? Çünkü bu kuvvetlerin yönleri zıttır. İki kuvvetin eşit olabilmesi için büyüklük yetmez, yönlerinin de aynı olması gerekir. Burada iki kuvvetin büyüklüğü eşittir fakat yönleri zıttır ve bu kuvvet kütleler çarpımıyla doğru, aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Bir de burada G diye aldığımız evrensel çekim sabitini formülde unutmuyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim ağırlık ve çekim ivmesi ile ilgili kavramlara. Arkadaşlar biz ağırlık ve kütleyi özellikle bu iki kavram üzerinde çokça durduk ve ikisinin çok karıştırıldığını söyledik. Ağırlık neydi? Ağırlık üzerinde bulunduğumuz gezegenin bize uyguladığı veya cisme uyguladığı çekme kuvvetidir. Bu da neye bağlı? Cismin kütlesiyle o gezegenin çekim ivmesine bağlıydı. Ağırlık daima gezegenin merkezine doğrudur. Dolayısıyla vektöreldir. Tanımda da hatırlarsanız dedik ki ağırlık bir çekme kuvvetidir demiştik. Yani ağırlık bir kuvvet olduğuna göre birimi Newton'dur. Dünyanın merkezine doğrudur arkadaşlar. Peki şimdi isterseniz gravity nasıl değişir ona bakalım. Kütlenin değişmediğini özellikle ısrarla üzerinde durarak söylemiştik değerli arkadaşlar. Arkadaşlar gravity nasıl değişir? Nelere bağlıdır? Onlara isterseniz hep beraber bir göz atalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu gezegenimiz olsun.
Gezegenimizin gravitesi uzaklığa nasıl bağlıdır? İsterseniz burada grafik üzerinde biraz daha net bir şekilde görürüz. Arkadaşlar, çekim ivmesi gezegenin üzerinde en büyük değerdir. Uzaklaştıkça graviti uzaklığın karesiyle ters orantılı olacak şekilde azalacaktır. Yani uzaklık 2 katına çıktığı zaman graviti 4'te 1'ine düşer. Uzaklık 3 katına çıktığı zaman graviti 9'da 1'ine düşecektir. Peki yeryüzünden uzaklaştıkça graviti azalıyor, hem de parabolik bir şekilde. Peki dünyanın merkezine ya da gezegenin herhangi bir gezegenin merkezine doğru gittikçe graviti ne olur? Arkadaşlar burada graviti bu defa yine azalacak ama düzgün bir şekilde azalış gösterecektir. O zaman graviti en fazla gezegenin yüzeyindedir. Gezegenin merkezine doğru indikçe veya uzaklaştıkça azalacak ama şunu unutmayın. Merkeze doğru gittikçe doğru orantılı bir şekilde azalıyor. Uzaklaştıkça ise uzaklığın karesi şeklinde azalıyor diyebiliriz değerli arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz bununla ilgili ÖSYM'nin sorduğu bir soruyu beraber çözelim. Yerküre şekilde gösterildiği gibi yaklaşık olarak öz kütlesi sabit, R yarıçaplı ve O merkezli bir küre olarak kabul edilebilir. Şekildeki KLM noktalarında yer çekimi ivmesinin değeri sırasıyla GKGL ve GM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar K noktasına baktığımız zaman K noktası gezegenin üzerinde bir nokta. Dolayısıyla burada graviti en büyüktür. L ve M'ye baktığınız zaman gittikçe uzaklaşıyoruz. O zaman graviti gittikçe azalacak. Dolayısıyla M'deki en az, sonra L en büyük K'da olacak çekim ivmesi değerli arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bileşke kuvvetten bahsedelim. Bileşke kuvvet elimizdeki birden fazla olan kuvvetlerin vektörel olarak bileşkesinden bahsediyoruz. Yani toplamından bahsediyoruz. Yalnız buradaki toplam ifadesi sizi yanıltmasın. Vektörel bir toplamdan bahsediyoruz. Yani kuvvetler aynı yönlüyse bunları toplayacağız. Zıt yönlüyse bunları aslında çıkartacağız ama vektörel olarak yine toplamış oluyoruz. Arkadaşlar burada sadece aynı doğrultudaki kuvvetleri göstereceğiz. Cisme birden fazla kuvvet etki ediyor. Bakın aynı yönlü, o zaman bileşke bunların toplamları kadar. Eğer zıt yönlü ise bu defa bileşke bunların farkları kadar olacaktır değerli arkadaşlar. Peki bileşkenin sıfır olması durumunda ne olur? Arkadaşlar bu durumda cisim veya sistem dengededir. Bizim en büyük yanılgılarımızdan birisi de şudur. Dengede dendiği zaman cismin durduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Ama onu biraz aslında eksik anlıyoruz.
Eğer bileşke kuvvet sıfır ise cisim dengededir. Ama bu onun sadece durduğu anlamına gelmez. Belki de sabit hızla gidiyordur. Arkadaşlar dengede demek o zaman cisim duruyorsa durmaya devam ediyor. Bir hızı varsa aynı hızla hareketine devam ediyor demektir. Eğer bileşke kuvvet sıfır ise o zaman bu cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde demektir arkadaşlar. Özellikle bir şekle dikkatinizi çekmek istiyorum. Arkadaşlar iki tane çocuk bir ipi birer uçlarından tutmuşlar ve 60'ar Newton'lık kuvvetle birbirlerine doğru çekiyorlar. Arkadaşlar bu ipteki gerilme kuvveti nedir ona bakacağız. Peki bileşke kuvvet nedir bir de ona göz atacağız. Arkadaşlar iki çocuk da hareket edemeyecek, hızları sıfır olacak. Dolayısıyla burada bir dengelenmiş kuvvet söz konusudur. Peki ipteki gerilme ne kadardır? Arkadaşlar soldaki çocuk hareket edemeyecek. Sola doğru bir 60 Newton'lık kuvvet uygulanıyor kendisi tarafından. Durduğuna göre ipteki gerilme de 60 Newton olur. Peki sağdaki çocuğa bakalım. Kendisi 60 Newton'la sağa doğru bir kuvvet uygularken durduğuna göre sola doğru bir ipte 60 Newton'lık gerilme olur. İpteki gerilme kesinlikle 60'tır. Yani toplamları veya farkları şekilde düşünmemiz kesinlikle yanlış olacaktır. Bunu biraz daha açalım arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane çocuk düşünelim. Bu iki çocuk aynı şekilde birer iple birbirlerine doğru ipli çeksinler. Arkadaşlar bu çocuk sola doğru 10 Newton'lık kuvvet uygulasın. Bu ise sağa doğru 20 Newton'lık kuvvet uygulasın. Bu çocuklara A ve B diyelim. Arkadaşlar burada bir denge söz konusu değildir. Her iki çocuk da sağa doğru hareket edecektir. Çünkü bileşke kuvvet sağa doğrudur ve 10 Newton'dur. Peki ipteki gerilme için ne söyleyebiliriz? Arkadaşlar A çocuğu sağa doğru gidiyor. O zaman ipteki gerilme kendi uyguladığı kuvvetten daha büyüktür. İpteki gerilmeye T diyecek olursak T gerilme kuvveti ondan büyüktür. Çünkü bunu sağa doğru hareket ettiriyor. Peki buraya baktığımız zaman ipte gerilme her yerde aynı. Yine T gerilmesine bakacağız. Bu çocuk sağa doğru hareket ettiği için sola doğru olan T ip gerilmesi 20'den küçüktür. Yani ipteki gerilme 20 ile 10 arasında bir değerdir. Sonuç olarak 30 değildir veya farkları olan 10 da değildir değerli arkadaşlar. Dengelenmiş kuvvetleri gördük, bileşke kuvveti gördük. İsterseniz bununla ilgili bir örnek yapalım değerli arkadaşlar. Ona bir bakalım beraber.
Şimdi arkadaşlar X cismine 70 ve 30 Newton'lık iki kuvvet uygulanıyor ve bunların doğrultuları aynı ancak yönleri zıt. Dolayısıyla bu iki kuvvetin bileşkesi 40 Newton olacak. Y cismine aynı yönlü iki kuvvet uygulanırken bunu yukarı doğru kaldıramıyor. Dolayısıyla bu 25'i ihmal ediyoruz. Sağa doğru 45 Newton'luk bir kuvvet uygulanacak. Burada ise cisme sola doğru 50, sağa doğru 20, 30'u yine ihmal ettik. Bileşke kuvvet arkadaşlar 20 Newton olacaktır deriz. Peki. Arkadaşlar bir sonraki soruya bakalım hep beraber. Sürtünmesiz yatay zeminde duran 4 kilogram kütleli cisme yatay yola paralel büyüklükleri şekilde verilen kuvvetler etki etmektedir. Buna göre cismin hareket durumu için ne söylenebilir diye sormuş sorumuz arkadaşlar. Arkadaşlar cisme sağa doğru 60 ve 120 olmak üzere toplam 180 Newton, sola doğru ise 140 Newton bir kuvvet uygulanıyor. Bileşke kuvvete baktığınız zaman sağa doğru 180, sola doğru 140 uygulanıyorsa bileşke kuvvet burada sağa doğru 40 Newton olacaktır. Bileşkeleri ele gösterelim. Artı yönde 30 Newton'luk bir bileşke kuvvet etkisinde hareket eder diyor. Bu yargı gördüğünüz gibi yanlış olacak. Eksi yönde 40 Newton'luk arkadaşlar sağa doğru gidecek dedik. Artı yönde dolayısıyla bu yargı da yanlış. Cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Arkadaşlar bileşke kuvvet sıfır olmadığı için denge söz konusu değil. Artı yönde 40 Newton'luk bileşke kuvvet etkisinde hareket eder. Bu yargı doğru, yanıt Diyarbakır olacaktır değerli arkadaşlar. Arkadaşlar kuvvet hareket konumuzun bu dersini burada sonlandıracağız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.